Merhabalar, Canan'dan Tariflere hoş geldiniz. Bugün sırada anneannemden kalan yoğurt çorbası tarifi var. Buğdaylı kuru fasulyeli yoğurt çorbası. Özellikle kış aylarında yoğurt çorbasını hep böyle yaparım. Çünkü bu çorbanın enerji değeri çok yüksek bence. Ve tabii ki bana da her zaman çocukluğumu hatırlatır bu çorba. Gelin başlayalım. İlk önce buğdaylarımızı haşlıyoruz yumuşayana kadar. İster normal buğday, ister yarma, ister kızıl buğday benimki gibi kullanabilirsiniz. Üzeri iki üç parmak geçene kadar su doldurup buğdayımızın tenceremize koyuyoruz ve kaynatıyoruz ilk önce ve kaynayınca altını kısıp hemen hemen kırk dakika haşlıyoruz. Tabii ki buğday tipine göre. Burada benim kızıl buğdayım olduğu için biraz daha zor pişiyor ama eğer yarma pişiriyorsanız daha kısa zamanda pişebilir tabii ki. Ve daha sonra bir tencereye yoğurdumuzu alıyoruz. İçine unumuzu ve biraz çırpıyoruz. Bir yumurtayı içine kırıp çırpmaya devam ediyoruz. Ve şimdi azar azar soğuk su ekleyerek karıştırıyoruz. Bu esnada soğuk su olması çok önemli topaklanmaması için. Ve böyle devamlı karıştırıyoruz. İçinde un olduğu için kaynayana kadar karıştırmanız gerek. Bu arada bütün malzemelerin detaylarını ve miktarlarını videomun altındaki info box'ta bulabilirsiniz. Yoğurt çorbasında başından ayrılmamak çok önemli. Kesilmemesi için ve topaklanmaması için ve gördüğünüz gibi kaynayana kadar karıştırdım. Ve kaynayınca karıştırmayı bırakabilirim ama taşma durumu var. Biraz ocağın altını hemen kısıyorum orta hararete ve haşlanmış buğdayımı içine alıyorum. Biraz karıştırıyorum. Ve hemen arkasından haşlanmış fasulyeleri içine alıp karıştırıyorum. Bu çorbanın tam ölçülü olmasında çok fayda var. Yani kıvamı tam olması için dediğim gibi videomun altında bulabilirsiniz tam ölçüleri. Ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlayınca kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum ve böyle hemen hemen on on beş dakika daha pişiriyorum. Evet, on on beş dakika sonra çorbam aslında bitmiş sayılır. Gördüğünüz gibi tamamen pişti. Buğdayların rengi tabii ki farklı, kızıl buğday kullandığım için. Ve içine şimdi tuzunu atıyorum. Çok önemli. Altını kapattıktan sonra kesilmemesi için tuzunu atacaksınız. Daha önce tuzunu atarsanız kesilme durumu olabilir.
Çorbam piştikten sonra nanesini kavurmak için bir küçük tavaya tereyağını alıyorum ve eritiyorum. Ve içine kuru naneyi alıyorum ve kavuruyorum. Ee, çok yüksek ateşte yapmayın, yoksa, e, tereyağınız yanabilir. Ve hafif koku geldikten sonra çok fazla yakmadan çorbama aktarıyorum. Aynı anneannem, teyzelerim ve annemin yaptığı gibi bu çorbayı size gösteriyorum. Aynen bu şekilde yapıyorlar ve şimdi karıştırıyorum nanesiyle birlikte ve çorbamız bitmiştir. Bu kadar basit aslında, sadece küçük püf noktaları var. Ben genelde hep küçükken, e, anneannemden veya annemden, e, bunu kuru fasulyeli içtiğim için genelde kuru fasulyeli yapıyorum. Ama tercih ederseniz haşlanmış nohut da kuru fasulye yerine içine katabilirsiniz. Ve tabii ki bizim annelerimiz, anneannelerimiz bu çorbayı çok pratik yapmak için önceden her şeyi haşlayıp dip frize koyarlar ve oradan hemen hazır alıp bu çorbayı yaparlar. E, ben de bazen böyle yapıyorum. Yani önceden yarmasını, buğdayını haşlayıp ve tabii ki, e, fasulyesini, nohudunu haşlayıp hazırlıyorum ve daha sonra bu çorbanın içine katıyorum. Böyle daha kolay oluyor. Videomu beğendiyseniz bir beğeni verirseniz çok sevinirim. Ve başka videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.